Arkadaşlar iyi günler. Gördüğünüz gibi bu eserimizde güzel bir ayet çalışması yer almaktadır. Size kısaca hangi harflerde hangi tekniği uygulayacağınızı tarif edeceğim. Öncelikle arkadaşlar hangi harfin arkada hangi harfin üstte olacağına karar vermeniz lazım. Şurada gördüğünüz gibi vav ayrı, elif ayrı. Bunlarda sıkıntı yok. Şu, e, nunu da ayrı diyebiliriz arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi S var. Üzerine bir harf geçen yok. Bir şurada gördüğünüz gibi lamın şunla bak şu bir. Şimdi burada arkadaşlar karar vereceksiniz. Hangisi üstte hangisi altta. Şimdi şurada gördüğünüz gibi şapkalı bir B'nin baş kısmı var. Bu bunu altta yaparsanız arkadaşlar uygun olmayabilir. Onun için arkadaşlar e, bu gibi durumlarda ben önce gördüğünüz gibi bakın şurayı teğet aldım alttan. Bu harfi altta karar verdim. Bunu üstte. Bunu yapmadan önce de gördüğünüz gibi şurada bir S var. Eğer önce bunu yapıp sonra S'yi yaparsanız arkadaşlar şurada harfi bozacağı için S'yi alta yazıyorsunuz. Önce sar, sarmanız gerekiyor. Şurada bakın uzatma gibi burayı sonra yapıyorsunuz. Burada da bir neyimiz var arkadaşlar? Ayın var. Ve şurada da F harfinin gördüğünüz gibi devamı var. Burada e, ayını gördüğünüz gibi ben önce yaptım. Eğer tersini yaparsanız arkadaşlar buradaki dönmede şu uzatma gibi olan, elif gibi olan bu düz kısmı bozarsınız. Onun için ayın altta gördüğünüz gibi ayın altta ve daha sonra buradan F noktasını görüyorsunuz. Daha sonra yapıldı. Kısaca tarif ediyorum arkadaşlar. Vav'dan başlıyorum. Şimdi altta üstte yapılacakları karar verdikten sonra önce bağımsız olanları yapabilirsiniz arkadaşlar. Vav gördüğünüz gibi boynu açık. Başlangıç noktamız burası. Teğet alıyorum. Düz sarımla bitiriyorum. Elif'i zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Hafif sağ meyilli açılı alıyorsunuz. Baş kısmına şapka yapıyorsunuz.
Daha sonra arkadaşlar şu sinle şu uzatma olan elif gibi olan bunlar da bir. Onun için aldık. Başlangıç yerimiz neydi arkadaşlar? Şapka gibi olan yerin tersinden başlıyoruz. Başlangıç yerimiz burası. Teğet alıyoruz arkadaşlar. Geldik. Hep teğet gidiyoruz. Geldik. Şu dönüşleri, bakın şuradaki dönüşleri güzel göstermeniz ve vermeniz lazım. Ne çok yoğun yapın ne de çok az yapın. Geldik. Elif'i burada hafif sağa doğru meyilli. Alan dar olduğu zaman arkadaşlar tam düz de yapabilirsiniz. Ama gördüğünüz gibi şapka kısmını şuradan tutuyoruz. Döngüsel aşağı alıp, yani teğetle başlıyoruz. Döngüselle bitiriyoruz. Daha sonra arkadaşlar burada demiştim zaten. Öncelikle şu harfi yapacağız. Bunu şuradan aldık. Teğet. Bakın şurada şapka kısmı olduğu için ne dedik? Ters kısmından alın. Buradan başladık. Teğet geldik. Aşağı indik. Aynı şekilde. Burada hafif e, sağ çapraz olabilir. Düz de alabilirsiniz. Ama elifte olduğu gibi şapkasını yapmayı unutmayın. Bu harfi yaptık. Şimdi şununla çakışan ne var burada? Sin var. Bakın şuradan kesmiş. Buradan sini aldım. Yaptım. Başlangıç yerim. Bakın başlangıç yerim şurası. Bakın şuradan başladım. Teğet aldım. Daha sonra arkadaşlar bakın şurada bir lam elif var. Lam elifi nerede almak istiyorsunuz? En alttaysa en altta ilk lam elifi yapıyorsunuz. Başlangıç yerimiz arkadaşlar burası. Aldık veya sonra da yapabilirsiniz. Tercih sizin. Hangisini üstte gösterilmesinizi göstermeyi istiyorsanız onu sonra yapıyorsunuz. Geldik. Bakın aldık, düz aldık. Teğet devam ettik. Teğet düz ve şapka kısmını da aynı elifin şapkasını yaptığımız gibi döngüsel olarak alıyoruz. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar, ha, nun. Şurada bakın nun var arkadaşlar. Noktası burada. Başlangıç yeri burası. Niye? Burada şapka gibi, elif gibi yerimiz olduğu için buradan başlamıyoruz. Buradan başlıyoruz ki en son kısma şapka gibi döngüsel sarım yapabilelim arkadaşlar. Zaten noktaları biliyorsunuz. Başlangıç yerim benim yukarıdan aşağıya olarak aldım. Hepsi gördüğünüz gibi noktalarım yukarıdan aşağı. Yani birini sağa sola, birini yukarıdan aşağı almayın.
Eserimiz karışık gibi gözükmesine rağmen gayet güzel ve kolay bir eser. Ee, yaklaşık otuza altmış santimlik bir eserimiz arkadaşlar. Ayet çalışması. Ayetlerin birleşimleri, hangi harfin üstte, hangi harfin altta olduğunu, onu da yaparken arkadaşlar şurada olduğu gibi tersini yaptığınız zaman bakın şu gelen kısmı bozacağı için buna iyi karar vermeniz lazım. Burada ben öne çıkmasını istediğim hangi harf varsa onu sonra yapıyorum. Arkada kalmasını istediğim varsa gördüğünüz gibi lam elif gibi ilk önce yapıyorum. Daha sonra diğerlerini yerleştiriyorum. Daha sonra en son kısımda bağımsız, yani tek olan harfleri şunları yapabilirsiniz. Arkadaşlar yine bu harflerden, birleşim harflerinden anlamadığınız olursa YouTube'dan yorumlar hanesine sorunuzu, isteğinizi, hangi harfte tereddüt yaşadığınızı yazarsanız ben ona göre o harfler üzerinde videoyu çekip sizlerle paylaşabilirim. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.